Herkese merhaba. Fatih'in kanalına hoş geldiniz. <laughs> Ben benim kanalımmış gibi artık çekmeye başladım ama araba kullanıyor Fatih, o yüzden. Yani yoksa başka herhangi bir niyet yok yani. <laughs> Biz yine bir karavan macerası için yola düştük. Eski karavanımızı sattık aynı kişiye. Şimdi ondan yeni bir karavan aldık. Bu karavan, aldığımız karavan 7.60. Bizim sattığımız karavanda 5.90'lı.
Bu uzunluğu yani modeli falan değil yani.
Evet. Uzunluğu yani çeki kısmıyla birlikte tam en arkasına kadar olan mesafe bu söylediğim.
7.60.
Aynen.
7 metre 60 santim.
Evet. Biz şimdi onu almaya gidiyoruz. Yani neredeyse bir 8-9 aydır bekliyorduk. Burada yani herhangi bir yerde de normalde karavanla alakalı bir girişimde bulunmak <laughs> istiyorsanız aklınızda bulunsun. Çok uzun süre önce sipariş vermeniz gerekiyor. Özellikle korona döneminde çok fazla aksamalar olduğunu söylediler. Biz de o yüzden geçen sene bu hareketi yapmak zorunda kaldık. Ve o yüzden de 8 aydır bekliyoruz. Onun haricinde arabamızı değiştirdik bu arada. Mecburduk çünkü diğer arabamız bizim 3.20 idi değil mi? Evet. Yani onun tovuğuyla bunun tovuğu arasında ne kadar fark var?
1100 kiloyla 1700 kilo arasında bayağı ciddi derecede fark var yani.
Heh. Evet, bayağı fark var.
1800 kilo hatta pardon.
Aynen. O yüzden de arabayı da değiştirmek zorunda kaldık. Ama yani araba değişimlerinde çok böyle bizi zorlayacak bir şey olmadığı için dedik her şey enine boyuna düşünüp yapabilir miyiz bu işi diye giriştik. Sanırım çok daha mutlu olacağımız bir karavanımız olacak. Diğer karavanı niye değiştirdiniz derseniz, diğer karavan gerçekten çok küçüktü. Yani aslında küçük derken normal ebatlarda bir karavan olabilir çoğu kişiye göre ama ben çocukla bir yere gittiğim zaman daha rahat etmek istiyorum. Herkesin kişisel tercihine göre değişebilir bu durum. Biraz Erdem'de uykuyla alakalı sıkıntılar yaşadık açıkçası. Çünkü 1.40'tı yatağı. Bunun da 1.40 ama aynı zamanda bunda bir çocuk ranzası bölümü var ekstradan. Oradan kendisi rahat bir şekilde rahat edebilir, uyuyabilir, rahat edebilir ve biz de rahat edebiliriz diye düşünerek böyle bir harekette bulunduk. Daha hiç tecrübe etmedik nasıl bir karavan olduğunu. İlerleyen zamanlarda size tekrar aktarırız. Konfor, işte uzunluk, sıkıntı oluyor mu, konfor nasıl? Bunların hepsini zaten tekrar konuşuruz. Onun haricinde başka senin söylemek istediğin bir şey varsa sen söyle.
Geçen seneki karavan, yani geçen sene ben karavan kullandım biliyorsunuz. Geçen seneki karavan çok şeydi. 5.90 olduğu için çekmesi kolaydı. Kontrol etmesi kolaydı. Bu sefer bayağı bir tırsıyorum. Yani bayağıdır aklıma şey geliyor. Diyorum ki aa çok güzel karavan gelecek ama aynı anda böyle içimden şey geçiyor. Aa karavan gelecek, bakalım nasıl olacak çekme deneyimi. Çünkü 7.65 ile 5.90 arasında çok ciddi derecede fark var. İkisi yani Çok ciddi derecede fark var.
Çıkartayım.
<laughs> Bakalım, umarım beklediğim gibi güzel olur. Eve geri dönüş yolunda çok fazla şey olmaz herhalde. Sıkıntıya uğramadan herhalde gelmiş oluruz. Zaten sıkıntıya uğrarsak ne olacak ben de bilmiyorum. Son bir haftadan, yani son günden beri, bugünden beri aslında hava çok güzel. Onun öncesinde hava rezaletti yani, inanılmaz yağmur falan filandı. Karavan normalde bize Mayıs'ın ortasında verilecekti. Mayıs sonuna denk geldi işte. 2-3 hafta falan geç kaldı.
Ki bu zamanda bence iyi bile yani. Hani baktığın zaman.
Evet. Slovenya'da yapılıyor. O yüzden Didem'in dediği gibi yani geçen seneden sipariş vermen gerekiyor ki bu sene karavan yapılmış ve getirilmiş, hazırlanmış olsun. Yoksa zaten herkes satıyor. Bulamıyorsun karavan yani.
Ben karavanı görmüyorum. Ben görmüyorsam sen de görmüyorsundur büyük ihtimalle.
Bunu görürsün. Ayarlamak lazım. Arkadaşlar karavan aldık. Arkaya bağladık. Bize teslimini yaptılar. Anlattılar nasıl olduğunu karavanın. Bayağı büyük. Zaten söylediğim gibi. Şimdi benim önceki karavan muhtemelen şurada bitiyordu. Yani burada bitiyordu muhtemelen. Bu kadardı. Şimdi biraz geri çekelim. Size'ını anlamanız için. Evet. Şöyle yaptığım zaman kadraja sığmıyor. Yani. Şu zaman orada bitiyordu o. Şimdi bakalım. Geri dönüş yoluna çıkıyoruz. Umarım her şey yolunda gidecek. İnşallah yarım saat sonra arayıp adamları bunu geri alın demeyeceğiz. Değil mi? <laughs> Haydi bakalım. Didem. Get ready.
Evet. Hadi bakalım. Merhaba herkese tekrar. Şimdi eve geldik. Getirdik karavanı. Birazcık <laughs> gergindik.
Evet, birazcık gergindik ama yani oldu. Bizim buralar çok dar.
Hallettik.
O yüzden hallettik.
Aynen.
Bayağı güzel oldu. Yani oluyormuş arkadaşlar. 7.60 karavanda kullanılabiliyormuş yani. Bunu
Şöyle gözüküyor karavan. Göstereyim size.
o kadraja sığmaz.
Çeviremiyorum. Hayır ya, sığdırdık. Sen de ya hep abartıyorsun. Şu ucu sığmadı ama olsun. <laughs> Şöyle kolumu şöyle uzatırsam şöyle gözüküyor. Fatih şimdi şey yapıyor. Neydi bunun adı Fatih?
Mover.
Ha, mover. Yes.
Şimdi çok güzel bir icat.
Bunu tekerleğe doğru ittiriyorsunuz.
Lastiğe sabitleyeceğiz. Bayağı da sağ. Oo, wow.
<laughs> Adam da dedi ya.
Ah. Okey. Completely yeşil şu anda.
Alright. Yes.
Lastiğe geldi. Arkadaşlar şimdi bu arkadaş mover. Buradan bunu çeviriyorsunuz. Bu lastiğe sabitleniyor ve şu anda bu teker biraz da kumandayla karavanı götürüyor olacağız.
Yes.
İlerletebiliyor olacağız.
Hadi bakalım. Ya çok hoş ya.